Sevgili izleyenler, TÜRKİYE'M T V Haber Pars ortak yayını olarak eski Ankara İl Milli Eğitim Başkanı Mustafa Bey ile beraberiz. Kendisi kanalımızı ziyarete geldi. Başkanımı yakalamışken ülkemiz adına bir çift sözünüz var mı deyip mikrofon uzatıyorum kendisine. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Atatürk'ün bize emanet ettiği Osmanlı'nın bize en kıymetli mirası olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak onur duymamak, şeref duymamak mümkün değil. Ancak endişe duyduğumuz tek şey kötü yönetilmesi, halkına layık olduğu şekilde hizmet yapılamamasıdır. Yani söylemek istediğim ilk cümle odur.
Peki biraz daha detaylandırmak istesek, başlık olarak özellikle öne çıkarmak istediğiniz bir başlık var mı?
Efendim, Türkiye'nin geldiği nokta e, tabii iftihar edeceğimiz hususlar da var. E, güzel şeylerimiz var. Her şeyimiz muhteşem. Doğamız, yeraltı yerüstü kaynaklarımız, insanımız, gençlerimiz, genç nüfusumuz çok güzel. Dünyada en genç nüfusa sahip olan bir ülkeyiz. Dünyada tabiatı en güzel olan ülkelerden biriyiz. Yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları muhteşem olan bir ülkeyiz. Her şeyimiz muhteşem ama bizi yönetenler bizi layık olduğu şekilde yönetemiyorlar, yönetemediler. Türkiye bugünlere geldiyse iyi veya eksik, doğru veya yanlış, bizi yönetenlerin başarısından veya başarısızlığından gelmektedir. Türkiye yönetenler halktan yana tercih yaptıysa, gelecekten yana tercihini yaptıysa, milli ve manevi değerlere karşı onurlu bir duruş sergilediyse, Türkiye her zaman ileri adım atmıştır. Ne zaman insanını ihmal etmişse, ne zaman tarihi, kültürel ve milli değerlerini layık olduğu şekilde icra edemediyse, Türkiye geri gel kalmaya, ileriye gitmeme noktasında çok yanlış işler yapmıştır. Onun için halkımızı Biz aydınlatacağız, eğiteceğiz. Eğitim çok önemli. Bir ülkenin en önemli yatırımı eğitime yapılan yatırımdır. İnsan eğitimi çok önemli. Her şey insan için. Yani bütün yatırımlar da insan için yapılıyor. Bütün teknolojiler insan için üretiliyor. Her şey insan için yapılıyor. Ama insan niçin bu yatırımlara layık? Daha mükemmel, daha güzel nasıl yatırım yaparız? Halkımızı daha mutlu nasıl yaparızın endişesini taşıması lazım yöneticilerin. Yöneticiler ne zaman gaflete düşmüşse, ne zaman yabancı emperyal devletlerin işbirliği yapmışsa, onların dümen suyuna girmişse o ülke çökmeye, dağılmaya, mutsuz olmaya mahkum. Bunu böyle kabul etmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızdan ötürü. Ayağınıza sağlık diyorum başkanım.
Estağfurullah.